Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda son günlerde popülerleşmiş olan bir Sage duvar yöntemini sizlere göstereceğim. Konuya giriş yapmadan önce bugün bu haftanın çekilişinin son günü, açıklamalar kısmındaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine gerek duyduğunuz konularla alakalı linkler de açıklamalar kısmında olacak. Bu videoda bahsedeceğimiz konu Sage'in uçan duvarları. Yaklaşık 3-4 gündür bu tarz şeyler gündemde. Zaman zaman bazı yeteneklerle alakalı bu tarz ilginç durumları oyun içerisinde görebiliyorsunuz. Eğer bir problem varsa zaten bunlar oyundan kaldırılıyor. Peki bu ilginç durum ne? Viper'ın Smoke olsun, Killjoy'un Nanoswarm'ları olsun, bu yeteneklerin üzerine Sage'in duvarını yerleştirebiliyorsunuz. Bu yeteneklerin üzerine duvar kurduğunuz zaman gerçekten çok yüksek mesafelere çıkıyor bu duvar ve çok hani ilginç noktalardan düşmanları görebiliyorsunuz. Zaten şu an ekranda da görüntüler geçecek. Özellikle Haven haritasında bomba kurulduktan sonra işinize çokça yarayacak one way duvarlar atabiliyorsunuz. Düşmanların sizi bu duvarlardan görmesi vesaire o kadar da kolay olmuyor. Bunun dışında Ascent haritasında hem A bölgesi için hem de B bölgesi için çok güzel self boostlar yapabiliyorsunuz ve düşmanlara karşı ciddi avantajlar sağlıyorsunuz. Daha önce Ascent haritasında bu boostların benzerini Killjoy'un tareti ile birlikte de gerçekleştirebiliyordunuz. Bu Viper'ın Smoke ve Killjoy'un Nanoswarm'u ile yaptığınız şeylerin hani belli bir bölgesi yok. Haritanın herhangi bir noktasında yapabiliyorsunuz. Çünkü bunlar sadece yetenekle alakalı şeyler. Hani bir anda durduk yere haritanın ortasında da bu tarz bir şey yapabilirsiniz ama ne kadar işinize yarar hani bu tartışılır bir durum. Bunun dışında zaten bu gördüğünüz şeyleri maç ortasında öyle deneyip yapmak da kolay değil bana kalırsa. Bana sorarsanız bu tarz şeylerin oyunda bulunmaması gerekiyor ama Killjoy'un taretinde bu tarz bir video yaptığım zaman hani bu bug değil bu bir taktik diyen arkadaşlar olmuştu. Bana sorarsanız bir bug. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Eğer bir bugsa zaten ilerleyen yamalarda bu durumda ortadan kalkacaktır. Sage oynayış şekliyle çok ünlü bir hale gelen Grim var biliyorsunuz. Kendisi bu duvarları vesaire gösterdi. Ondan sonra zaten bu duvarlar popüler bir hale geldi. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu duvarla alakalı, yani konuyla alakalı düşünceleriniz neler? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben bu videodan daha fazla da bir şey anlatmayacağım sizlere. Bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan, Twitter'dan beni takip edip Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğim gibi hani bugün devam eden çekilişin, haftanın çekilişinin son günü. Yayınlanacak bir sonraki videoda hem yeni çekiliş duyurusu olur hem de bu çekilişin sonuçları olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Main, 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 main.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son.
Mesaj verin.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tek tabanca.
Oh my god.
Oh my. You are crazy, man.
Ya sen nesin ya?
Well played, man.
Ben bir şey daha demiyorum abi. Yuko Wave Clash diyor, susuyorum.
Mükemmel. Silindi.
One main, one main. Under aussi.
Under. I will flash under. One.
Üçü yerde. Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Come defuse, come defuse.
Max under.
Can you take my operator?
Bot.
Jet indirildi.
Don't pick search.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Ya
Nice.
Sage.
Abi sen Vuruyorsun, vuruyorsun.
Who are you, man?
Silindi.
Spike orada.
Sahtekar öldü. Üçü yerde.
Pisliksin birader.
Bak üçe çıkıyor bir.
Bir düşman kaldı.
Helal sana. Diğeri de solunda. Ah be.
Duvar attı duvarın arkasında.
Şuna çıkmış şu salağa ya. Ne yapıyor oğlum bu ya? <laughs> Ya oğlum. Ya.